Hadi buyurun. Şimdi bende bir tek bu var. Buna Home Alone oynayacağız. Bakalım bakalım. Korku oyunu vakti bebeğim. 12 January, February. July dedi mi? Temmuz. <clears throat> Sanırım başlıyorum. Yeni başlıyorum yani. Just start, yeni başlıyorum. Yazın ortasıydı. Ailem beni bırakıp bir gezi seyahatine çıktılar. Ev bu hafta sonu tektim demek oluyor. Ayrıca bir şeyler bir şeyler işte, of of. Ha, istediğim zaman yatıp istediğim zaman kalkabilirdim. Aklımda planı düzeltmek vardı. Uyku düzenimi düzeltmek vardı diyor. Hadi bakalım. I woke up 8 saatlik uykudan sonra uyanmışım. Akşam üzeri. 8'de. Annemden 3 mesaj. Bir şey sipariş etmeye gerek yok. Zaten diyor sana bu sabah lazanya yaptım. Dolabı kontrol et diyor. En başta bir evi kontrol edeceğim. Ev hiç güzel gelmedi ya. Ha. Ailesinin odasıymış. Ha. Oğlum. Soğukmuş. Koyalım oğlum. Ya bu oyundaki ses hem çok fazla hem çok gerici. Şu an sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim dahi yok ya.
Hadi yiyelim. Lan dur. Ha. Ha. Yemek yerken bir şeyler izlemeyi severim diyor. Oğlum böyle ev mi olur ya? Ne? Lan biri çıktı yukarıya. Ye ye kalk kalk. Ye kalk ye kalk. Uykum var diyor. Lan yukarıya biri çıktı alo. Lan da kafasına vururum belki. Ya kapat şunu da. Çok ses yapıyor. Oğlum bak yukarıya biri çıktı alo. Ya yukarıya biri çıktı. Kapıyı aç. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçamıyoruz. Şimdi kaçamıyoruz. Ya ben yukarı çıkmam oğlum. Yukarıda biri var ya. Hem de benim odamda ya. Oğlum hayırdır lan? Tamam. Kapıyı açık bıraktım ki kaçabileyim. Ne kadar akılcı fikrim yok ama yukarıya biri çıktığını gördüm. Hı. Dur kapıyı kapatıp geleyim bari. Oğlum kesin ailemin odasında ya. Dur ya ben orayı bir kontrol edeceğim. Yukarı çıktı o ya. Gördüm ya. Ya mümkün değil abi. Bir yukarı çıktı ya. Şunu da bırak artık. Ya evde biri var işte. Ya niye zorluyoruz ki? Deli, deli miyiz biz kardeş? Dolaba bak, dolaba bak. Tamam dolapta abi. Dolap açılmıyor. Dolap açılmıyor dolapta. Şşş biliyorum orada olduğunu ha. Hadi bismillah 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 bismillah. Ya ödev olmuş şimdi hatırladım ha.
Allah'ım Allah'ım, oğlum adam arkamda ya. 12.38 gece 12.38. <clears throat> Birkaç saat içinde ödevimi bitirdim. Hadi kalkalım. Çok geçe kalma diyor. Tamam. Ya oğlum. Ya burada herif ya. Ya hemen dolabımda ya. 1.16 hayda. Gece bu saatte kalkıp su almam gerekiyor. Okay diyor. Chill. You gotta be killed. Su işte, su su. Çeşmeden iç, bardak bardak. Boş ver bardağı mardağı. Bardak yok zaten evde. İç iç su, iç su. Hayda. Bu suyu. Aa, bahçe. Ya bin arabaya kaç oğlum, git ya. E içsene suyu abi. Yatak odamızda mıydı su acaba? Ha yok, dolapta tabii. Kapat kapıyı. Ya hayır ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yardım edin. <laughs> Yardım et. Anne. Anne. Kapıda biri var.
Anın var ya. Kitle kitle kapıyı kitle kapıyı kitle. Kapıyı kitle. Ya bırak şunu. Kapıyı kitle kapıyı kitle. Lan gitti. Arkadan kapı arka kapı arka kapı. Kitle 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 kitle. Anne. Yardım. Evet. Oğlum nerede bu şerefsiz ya? E gitti bu. Hop hayırdır. Allah çıkamıyorum. Oyun kapandı. Oyun kapandı. Hadi bir daha. <laughs> Hadi bakalım. Tamam bir yere kadar ne olacaksa biliyoruz en azından problem yok. Tamam buraları biliyorum. Yemek yemem lazım. Açım annem mesaj atacak falan filan. Hala burada mı? Yok. Demek ki o sahneden sonra geliyor. Bakın şimdi bakın şu merdivenlere bir daha bakın. Bakın şimdi göreceksiniz eğer görmediyseniz. Ben büyük ihtimal size gösteririm onu yakınlaşma ama bak. Dur. Televizyon açmayı unuttum. Bakın şimdi iyi izleyin abi. Lan dur kalkma dur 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 kalkma kalkma. Şimdi bir ısırık alıyorum bak. Bekle bak şuradan biri geçecek bak görürsün ayakları görürsün. Bir ısırık daha aldım. Bak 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 bak. <laughs> Yukarıya biri girdi alo. <laughs> Şu mesajları direkt okundu olarak yapacağım. Çünkü buraya kadarını zaten biliyorum olayın. Kapat kapıyı da. Doğru. Sus birader, çok konuşuyor ya. Televizyon. <clears throat> Şunları da şöyle tekrardan. Okey, buraya kadarını biliyoruz. <clears throat> Bu burada mı şu anda? Yoksa illa su içmem gerekiyor mu? Gerekiyor. <clears throat> Neyse yukarı çıkalım, zaten bildirim gelecek. Bildirim gelince onun orada olduğunu anlayacağız. Kapıyı açmak yok. Açınca yakalıyor. Hop, gelecek şimdi bildirim odaya girdiğim gibi. Kapıyı da kapat. Hop. Hayır değilim anne. Aa, saklan lan. Click to hide mı? Tamam o zaman bakın şimdi yapacağımız şey basit. Gideceğiz. Camın orada onu göreceğiz. O bizi görecek. Sonra biz kaçıp saklanacağız. Yani oraya o saklanma konuysa bunun anlamı olur. Ama tabii onun en başta bizim görmemiz lazım. Onu da biz görmesin. Tamam. Biri var. Şimdi koşuyoruz yatağa, saklanacağız. Yani amacımız o anlaşılan. Kapıyı da kapat. Gelirse kapı sesinden duyalım. Şimdi mesajlara bakacağız. <clears throat> He. Ben az önce cevap verdim de pardon. Camı kırdı. Lavuk. Ya gidip bakacağız mecburen. <clears throat> Oyun bizi buna zorluyor. Bismillah, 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 bismillah. Oğlum camı kırdı herif içeride, dalga mı geçiyorsun? Paola'nın olma... Yani ya in ya cin ya da insan işte. Başka seçenek yok. Hepsi birbirinden kötü. Abi gitmem. <clears throat> Herif açtı kapıyı ya. Görmediniz mi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Aha polis geldi. Şimdi kaç o zaman. Polis geldi. Kaçmam. Bak yine kapandı ya. Hadi bir tur daha. <laughs> Hadi bir tur daha. <clears throat> O zaman demek o ki saklanacağız. Sadece saklanacağız. Her türlü yakalanıyoruz yoksa. Çok gitti.
Yani bizim bunu görmem imkanımız yok bu arada da. Suyu alıp öyle odaya çıkacağım ya. Zaman değişti bak. Tamam, yine aynı şekil. Kapıyı açık bırakıyorum. Aşağı ineceğiz. Adamı göreceğiz. Adam bizi görecek. Biz saklanacağız. Ama habire saklan. Abi nereye kadar gidip saklanabilirsek saklanacağız. Ya sonuna kadar saklanacağım. Ya gerekse adam gelsin beni yatağına aldı su kardeşim. Yeter daha da. Yok bir şey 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 yok. Bir şey. Camı kırdı. Zile basacak. A1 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 A1'e. Bunun, annemiz bunun Mr. Paul, Miss Paula olduğunu söyleyecek. Miss mi Mr. mı? Neyse birazdan yazar. Miss Paula'ymış. İşte kapıda olduğunu falan filan söyleyecek. Diyeceğiz yok. <laughs> Yok yani. Ama büyük ihtimalle o olayı görmemiz şart ya. Gidelim. Adam o kapıyı açsın. Sonra biz odamıza geri kaçalım hemen hızlısından. Hadi bismillah.
Orada pusuyor. Tamam. Şimdi az önce böyle yaptık ve polisler ya. Şimdi bekleyeceğiz kardeşim. Ve bekleyeceğiz. Ya yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Mesela annemize neden yazmıyoruz anne? Odanızın kapısı açıldı. Sizin kapı otomatikte benim kapım değil mi? Diye mesela. Niye yana yaklaştı <laughs> kapı açıldı diye. Şimdi bekleyeceğiz. Az önce polis sesi geldiydi. Tamam dedik, çıktık. Tabii çıkmayacağız abi anlaşılan. Hı, geldi polis sesi. Bekle abi, bekle abi. Hı, tamam bitti. Yani anlaşılan bitti. Ya da fake atıyorlar. Bitmiş. Yani yakalanmadığıma göre burada. Merhaba. Merhabalar.
Meine Mama hat mir einfach erlaubt, dass ich Cola trinken darf.
Yippee. <laughs> Playing Fortnite and drinking cola. Yippee. Yine kapandı. Neyse bitti yeter. 27 dakika olmuş. Şimdi de ya da 27 dakikada bitti. Büyük ihtimalle bu bedava oyun olduğu için böyle. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ha, bir daha abone olup bir yorum falan atarsanız daha bir epik olur, güzel olur. Hoş olur yani. Ha, öyle o tarz. Bay bay.